Arkadaşlar hepinize, evet arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte bir tane bug göstereceğim. Yani bug değil de bu oyunun hatası galiba. Böyle kendim buldum. Ama bu farklı bir tür. Bunu yapabiliyorsunuz da bu farklı bir tür. Bu benim açımdan yapılışım. Onu göstereceğim arkadaşlar size. Şimdi İlk önce bir tane böyle kullanılmamış eviniz varsa ona yapın bence. Veya istediğiniz evinize de yapabilirsiniz. Şöyle şey var. Bir tane yatağı böyle koyacaksınız arkadaşlar ama şu şekilde, yani ayaklarınız gözükecek şekilde, yani buradan böyle evin dışına bakabilecek şekilde yatağı ayarlayın arkadaşlar. Sonra da bakın göstereceğim. Bir dakika. Şunu kaldırayım. Bak, bakın arkadaşlar. Ya da dur <laughs> bir dakika. Evet. Heh, bakın arkadaşlar. Tamam. Hı. Bakın arkadaşlar, şuraya ve e, şu hani yataktaki sarı çizgi yatak var ya, oraya tıklayacaksınız arkadaşlar. Ne oldu? Hı, bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bakın arkadaşlar. Hmm. Bakın şu koltuk şeyiyle işte şu ev düzenleme yerine ve şu yatağa aynı anda basmanız gerekecek arkadaşlar. Evet, yapıyoruz. Yaptık. Şimdi çıkıyorsunuz arkadaşlar. Olmadı. Bir dakika.
Böyle ne bileyim biraz daha böyle yaklaştırmaya çalışın. Hı, tamam. Biraz oynayın falan. Sonra da bir tane arkadaşlar pet çıkartın. Ama binek olması lazım arkadaşlar. Fark etmez ama binek uçan olmasın. Binek normal bir pet ama uçan olmayacak arkadaşlar. Uçan ne olur ne olmaz. Yani her an uçabilirsiniz. Ee, şey de bozulabilir. Bakın bir, iki ve üç kere böyle petinize binme tuşuna tıklıyorsunuz. Sonra da bir tane herhangi bir bisiklet çıkartıyorsunuz. Ben şunu çıkartacağım ve de hemen böyle düşüyorsunuz arkadaşlar. Bakın böyle oluyor. Heh, yatağı şey oluyorsunuz. Ben şöyle Aha. Bakın arkadaşlar, bunu böyle kendi yöntemimle yapmak istedim ben. <laughs> Bakın. <laughs> Neyse arkadaşlar. Ay. Evet. Gördüğünüz üzere. Evet arkadaşlar, sizi gördüğünüz üzere geri ışınladı. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Videoma like atmayı ve de kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Öbür videolarımda görüşmek üzere.